İyi akşamlar. Bugün sizlerle tel kırma örtümüzü tepsiye geçireceğiz. Daha öncesinde geçirdim. Bir tane var. Şöyle aynalı tepsimiz. Şimdi sizlerle birebir geçirmek istedim. Şimdi bu işlenmiş hali kenara koyalım. Tepsimizin arkasını çevirelim. Cam tepsimiz bu aynalı olandan. Buralarını çıkartıyoruz arkadaşlar. Genelde burada ahşap tepsi olur ama size bir farklılık olsun diye cam tepsiye geçirmek istedim. Bir müşterim cam tepsi istedi. Sizlerle de paylaşayım dedim. Evet. Şimdi aynayı çıkartıyoruz. Şöyle görebilirsiniz. Bırakıyoruz. Ve bir bez yardımıyla burasını siliyoruz. Güzel siliyoruz. Toz kalmayacak şekilde siliyoruz. Sildik. Görünen lekeler arka tarafında. Onu da ön yüzünden sileceğiz. Şimdi tepsimizin işlenen doğru kısmı şu şekilde olacak şekilde tersi buraya gelecek şekilde koyuyoruz. Ayarlamalarımızı yapıyoruz. Şimdi mesela bu burada, şurası da bakın simetrik oluyor. Şu şekilde. Evet, simetrik şekilde görüyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi vidaların uçları var. Vidaların uçlarının geçmesi için ufak bir çimtik atacağım tam olacakları yere. Şöyle ve gerdirmek için bu şekilde bir ön e, oturtturma olarak bakın gördüğünüz gibi bir çimtik atıyoruz ve vidayı geçiriyorum. Şurası biraz yukarıda olmuş. Şöyle. Evet.
Şimdi şuraya da bir çimtik atıyoruz. Geçiriyorum. Şuraya da bir çimtik ve geçirdik. Şimdi orantılamasını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda şöyle baktığımızda şu kısımlar bir ölçelim. Kaç santim kalıyor? Kaç santim kaldığına bakalım. Ona göre. Şimdi bakın şu kısımdan bu örneğimize üç santim. Şöyle baktığımızda bu taraf daha uzak. Yani bu tarafa biraz çekeceğiz örneğimizi. Şuradan şöyle çekeceğiz. Yeniden ölçelim. Az daha çekeceğiz. Şöyle gerdirirken de olur zaten. Bu taraftan da gerdireceğiz zaten. Hafif de buradan atıyoruz. Evet. Az çok oturdu. Şimdi gerdirirken de zaten orantılamasını öyle de ayarlayacağız. Biraz şunu da çekelim. Evet. Şimdi aynamızı geçiriyoruz. Aynamızı da silelim. Aynamızı da sildik. Ve tersine koyuyoruz. Bu şekilde koyduk. Evet. Vidalarımızın çok sıkılamadan koyacağız. Sonra ayarlamasını yaptıktan sonra gerdirerek vidalarımızı sıkılayacağız. Tam boş bırakmıyorum ama tam da sıkmıyorum arkadaşlar. Çünkü tülümü şeklini ayarlamam için biraz boş bırakmam gerekiyor. Evet. Şöyle bir çevirelim bakalım. Orantısına ölçelim.
Şöyle baktığımızda dört santime yakın. Böyle baktığımızda o da dört santime yakın. Ama biraz bu tarafı çekmemiz gerekiyor. Şöyle. Burası ve şurası da orantılı bir şekilde. Sonrasında şu kısmına bakabiliriz. Bakın şurada iki tel var. Buradaki iki tel de var. Bunu da böyle ortalayarak bu şekilde ortalayarak, evet, sanki oturdu. Bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Şimdi vidaları sıkılayalım. Sıktırıyoruz. Çevirelim. Camımızı silelim şöyle. Evet. Evet, şimdi geldik kenar tülümüzü kesmeye arkadaşlar. Sıkıladığımız için şimdi tülümüzü küçük bir makasın ucu girecek şekilde, küçük makasın ucu girecek şekilde şöyle tam cam dibinden doğru tülümüzü küçük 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 kesiyoruz. Bu şekilde kesiyoruz. Vida yerine geldiğimizde zaten bir çimdik atmıştık. O çimdiğin etrafından olacak şekilde devam edeceğiz. Şunu şöyle keselim. Evet. Biraz sıkıntı şurada. Şimdi minik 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 gidiyoruz. Evet.
Evet. Tepsimizin tüllerini tamamıyla kesmiş olacağız. Burada bir tane telkırma gelmiş. İçine koydum arkadaşlar. Onu çekmedim çünkü kenarındaki şekli bozulacaktı. Evet. Bu şekilde tepsimizi döndürüyoruz. Bir yandan tutup bir yandan kesmek de zor oluyor yani. Kolay değil. Bunu şuradan doğru keseyim. Çünkü dibine girmek zor gerçekten. Evet, benim cam tepsiyi geçirme tekniğim bu şekilde arkadaşlar. Ve tepsimiz geçirme tamamlandı. Bir bakın bakalım nasıl oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Beni de görüyorsunuz ama şöyle gördüğünüzde bu sarımız, bu da bakırımız, bakır rengimiz. İkisi de burada bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Sağlıcakla kalın.